Türkiye Jokey Kulübü'nün sezon programında bulunan Elazığ Valilik Koşusu Yurtbaşı Hipodromu'nda koşuldu. iki bin metre kum pistte yapılan koşuyu Ateşkes isimli at jokey Müslüm Çelik'le kazandı.
Son yüze doğru gidilirken de farkı hızla açmaya başlayan on numaralı Ateşkes son ellide uzak farklı avantajını koruyor ve bu önemli koşudan, vali koşusundan Müslüm Çelik'le galip ayrılmayı başarıyor. beş numaralı Tek Zuhut koşunun ikincisi oldu.
Valilik Kupası yarışında Tek Zulut isimli at jokey Kemal Kurt'la ikinci olurken, Zengin Adam Mehmet Taşkaya ile üçüncü, Bobby ise Fuat Yardımcı ile dördüncü oldu. Yarışın ardından Valilik Kupası'nı kazanan Ateşkes isimli atın sahibine kupasını Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu verdi.
Kazanan atın sahibini tebrik edip ödülünü takdim etti. Kupa törenimiz burada sona ermiştir. Teşekkür.
Yarışı birinci tamamlayan Ateşkes isimli at sahibine yetmiş sekiz bin Türk lirası kazandırırken, ikinci ise otuz bir bin iki yüz lira kazandırdı. Birinci olan atın